Dostlar selamlar. Zontes ailesi tanır. Ne zamandır video çekmek istiyordum. İbrahim Usta ile beraberiz. Kendisi motosiklet, araba, hatta neredeyse tüm <laughs> araçlara yazılım yapıyor.
Evet.
Ama son zamanlarda biraz motosiklet tarafında ustam değil mi tanındın? Yani o tarafta da Watch serisi, Zontes serisi motosikletleri benim bildiğim en çok şu an gördüğüm, son takip ettiğim yazılım onlar tarafından geliyor.
Evet, öyle olduk.
250 sınıfına mı çok geliyor şu anda?
Aslında şöyle, Çin grubu motorlarda gruplaşma çok daha aktif kullanıldığı için biri diğerini önerdiği için çok daha hızlı hareket ediyor orada.
Evet.
Ama aslında birçok marka yapıyoruz bunu. İşte Yamaha, T-Max, işte Kymco, Suzuki, Honda, hemen hemen çoğu marka var.
Aslında hemen hemen çoğu marka yapıyorsun. Spesifik belki modellerde yapamadığınız oluyor mudur?
Evet, evet.
Onlar varsa belki o vardır ama
Çin grubunda o gruplaşma çok iyi olduğundan dolayı o ona o ona tavsiye ederek çok hızlı aksiyon alınıyor. O yüzden oradan biraz Zontes Watch grubundan hızlı çıkış oldu.
biraz daha hızlı çıkış oldu.
Evet.
Şimdi şöyle sorayım İbrahim Usta sana. Seni tanıyalım. Yani İbrahim Usta burada Loe yazılım olarak geçiyor değil mi? Autotech diye geçiyor sanırım ama sen
Evet. Ya ben Loe Autotech olarak bir marka oluşturmaya çalıştım ama motosiklet olarak kaldık burada.
<laughs>
Çünkü ben genelde dediğiniz gibi iş makinesinden tutun ağır vasıta, marine kadar hepsine yazılım yapıyorum. Ama bu dönemde motosiklette böyle bir yükseliş, evet, yükseliş bu yönde oldu.
Revaçta. <laughs>
O yüzden aslında markam Loe Autotech.
Peki ne kadar süredir yapıyorsun İbrahim Usta burada? Ne kadar süredir buradasın?
Ben bu işi yaklaşık 14 yıldır hobi olarak yapıyordum. Arkadaşlarım dükkan açtılar, beraber açtık, kurulumunu yaptık, vesairesini yaptık. O zaman Türkiye'de olmayan cihazları yurt dışından daha distribütörü yoktu. Türkiye'ye aldık, getirdik, kullandık. Zaman zaman hep böyle gidip arkadaşlarımın, kendimin, eşimin, dostumun yazılımlarını yapıyordum ama son 2 yıldır komple bu işe döndüm.
Motorlu. Artık ticari olarak da bu o en güzeli aslında yani.
Evet, yani hem hobi hem zevk alıyorum hem de çalışıyorum, öyle söyleyeyim.
Süper. Şimdi Zontes Fan Kulübü'nde biz İbrahim Usta ile tanıştık. Oradan ben bir arkadaş vasıtasıyla Sercan, selam olsun ona da. Onun sayesinde seni tanıdım İbrahim Usta ama insanlar genelde senden çok iyi bahsediyor.
Evet.
Yani yaptığın işçilikten, yaptığın hizmetten iyi bahsediyorlar. Ben de aslında merak ettim. Çünkü hepimizin biliyorsun korkuları oluyor yazılım yaparken. İşte herhangi bir sıkıntı verir mi? Motorda bir sorun yaşanır mı? Ya da yaşanmasa ne gibi faydaları var?
Ne gibi avantaj sağlıyor? Bunları aslında biraz da senden duymak istedik. Bunu bize biraz ufak bahsedersen çok mutlu oluruz. Yani insanlar bu yazılımı yaptırırken ne fayda sağlayacaklar, ne görecekler?
Şöyle,
Herhangi bir dezavantajı var mı bununla ilgili?
en önemlisi yakıt tasarrufu. Motoruna göre değişir ama yakıt tasarrufu sağlayacaklar.
Hı hı.
Performans güç artışı alacaklar. Bunlar artıları. Bunlardan ziyade insanlar işte şunu söylüyor. Motoruma zarar gelir mi, şöyle olur mu, böyle olur mu? Bu sorularda da şöyle bir şey var. Motosikletlerimizin hepsi atmosferik. Bu atmosferik motorlarda yapabileceğimiz şeyler kısıtlı. İstesek de bozmaya çalışsak da çok zorlamamız lazım.
Çok imkanı olan bir şey değil.
Evet, çok bozalım diye uğraşılması lazım.
Evet, kasıtlı olması lazım.
Bu noktada evet bir kasıtlı yapılması lazım. İnsan hata yapabilir mi? Yapabilir ama bu noktada atmosferik makinede olacağını pek sanmıyorum. O yönden rahat olsunlar. Zarar vermez.
Bu arada bilgilendireyim arkadaşlar, İbrahim Usta da kendisi makine mühendisi. Yanılmıyorum değil mi ustam?
Evet, makine mühendisiyim.
Yani onun için geldiğinizde profesyonel bir hizmet alacaksınız aslında. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü ben öncesinde biraz sohbet etme imkanımız oldu. Az çok İbrahim Usta tanıma fırsatım oldu. Onun için ben o güveni aldım. Yani bir kullanıcı olsam çok rahat gelir burada bu yazılım işlemini uygulattırırım. Üstadım, makine mühendisi olduğunda baz alarak şimdi sen daha teknik her şeyi zaten bu işi yapan profesyonel bir insansın. Bununla ilgili ticaretini yapıyorsun. Ben şimdi bu yazılımı attırdığımda bölüm bölüm seçebiliyor muyum? Yani sadece atıyorum top speed'i mi etki ediyor? Yaptığımız yazılımın çeşitleri var mı? Yoksa bir yazılım aslında birden fazla şey mi etki ediyor?
Aslında şöyle, yazılımı tabii ki seçebiliriz ama benim yaptığım işlem genelde stage 1. Genelde değil, hemen hemen %99'u. Diğer stage'de, yani diğer yazılımlara geçmemiz için mekanik motosikletin motoruna dokunmamız lazım. İşte mesela T-Max'in turbolandığı videoları izlemişsinizdir. Mesela bunlardaki yazılımlar bambaşka taraftalar.
Evet.
Ama ben en alt seviye, başlangıç seviyesi Stage 1. Burada aslında yaptığımız şey optimizasyon. Motorun içinde olan verileri optime ederek en iyi kullanım performansını sağlıyoruz. Yani ekstra bir şey buna eklemiyoruz. O yüzden hem güvenli hem gücünü ortaya çıkartıyor hem de zararsız hem yakıt tasarrufu sağlıyor. Ama işte bir T-Max turbolanabilirse ya da benim AK 550'mi mekanik olarak turbolayabilirsek o tarz yazılımlar da yapabilirim. Onlarda da problem yok.
Anladım. Ama genel olarak senin Stage 1 dediğin aslında basic dediğin o giriş seviyesinde bir yazılımı o sistemi optimize etmek, motorun daha sağlıklı çalışması sağlamak için bir yazılım güncellemesi yapıyorsun.
Evet. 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 Ya yurt dışında videoları yüzlerce izliyoruz. Keşke Türkiye'de de öyle olsa. Motosiklet tuningi biraz daha böyle üst seviyelere çıksa. Yani çok yok ya, en basiti kimse jantını kolay kolay değiştiremiyor.
Türkiye'de çok yok ama yani. Evet.
En fazla boyatabiliyor. Bununla alakalı bir çalışma çok yaptım.
Evet.
Fuarlara gidiyoruz. İşte bakıyorum fuarlarda bir jant satan, bir jantla alakalı bir aksesuar getiren yok. İncik boncuk. Ya ben jantımı değiştirmek istiyorum.
Ne fayda sağlar?
Görsel.
Görsel olarak. Yani aksesuar olarak aslında janta değiştirebilir diyorsun yani.
Aks. Evet.
Anladım.
Yani niye değiştiremiyorum ki?
Evet.
Sadece bir aynayı değiştireceğim. İşte ne bileyim elcik koruma. Yani bu kadarla bitmemeli.
Koruma demiri.
Daha üst seviyeleri var bunun.
Aksesuar tarafında biraz herhalde o konuda geride kaldık. Hep sabit şeyler. Sis farı, motor koruma demiri, yok işte ön cam, işte navigasyon barı. Hep öyle şeylerle gidiyor. Yazılım Türkiye'de ben senle duydum işin açıkçası. Yani Türkiye'de motosiklete yazılım yapan tek seni biliyorum şu an. Buraya gelmeden önce çok büyük bir araştırmam olmadı. İlgimi de çekti aslında. Hani burada da yani dostlar size de bir faydası olsun bunun. Hakikaten böyle bir şey var. Yani motorda zararı yoksa ben niye bundan faydalanmıyorum? Belki şehirler arası seyahatlerde, kamyonlarda orada bundan kaçmak için, daha güvenli sürüş yapmak için çok büyük etkili bir şey yani bu sonuçta.
Benim çıkış noktam oraydı zaten. Şimdi yüksek cc motorları çok fazla yapan arkadaş var. Aslında Türkiye'de 5-6 belki 10 kişi yüksek cc motosikletlerin yazılımını yapıyor.
Hı hı.
Bu işlere tanınan insanlar var. Bu cc motorları dediğimiz gibi modifikasyon da yapıyorlar. Onunla beraber besliyorlar. Ama 150 cc, 250 cc, scooter bunlara çok fazla dokunan yoktu. Benim arkadaşımın motorunda ilk bu yazılımı denediğimde aldığım o gaz tepkisi, ara hızlanma, trafikte bana verdiği çeviklik, bunları göz önüne alınca dedim ki evet, güvenli sürüş için insanlara bununla sağlanması gerekli. Benim çıkış noktam da bu oldu. O yüzden scooterlarda bu kadar çok fazla scooter yapıyor hale geldim.
Anladım.
İnsanlara bunu anlatınca insanlar da diğerlerini anlattı. SR3 felaket trafikte evet kalkış çok iyi ama 90 km 100 km sürate geldiğiniz zaman yavaş yavaş o güç, performans artık kendini bırakıyor ama o gaz tepkisini çok üst seviyeye taşıyoruz.
Hı hı.
Aklıma gelmişken bununla alakalı çok soru geliyor. Herkes yazılım yaptığımız zaman motosikletin bir anda 130 kilometreden top speed'in 150-160'ına falan çıkacağını düşünüyor ama böyle bir şey tabii ki mümkün ama benim yaptığım yazılımla bu kadarlık bir seviyede değil.
Hı hı.
Bizim asıl burada yaptığımız gaz tepkisi, ara hızlanma.
Torklanma diyebilir miyiz buna peki? Yani torklanması daha tok, daha böyle dolu.
Evet. Aslında daha lineer, yani gaz daha dolu dolu geliyor top speed'e doğru.
Hı.
Boşluğu olmadan geliyor. Top speed de 10 kilometre, 15 kilometre gibi yukarılara çıkıyor tabii. Yaptığımız işlem sonrasında onda da bir farklılık oluyor. Ama iki tane aynı motor olsun, iki aynı motorda da aynı top speed güncellemesini alamıyoruz. Çünkü burada varyatör devreye giriyor, kullanıcı giriyor, üzerindeki aksesuarlar giriyor, rüzgar direnci giriyor gibi gibi birçok.
Her şey değişkenlik gösteriyor.
Tabii ki çünkü scooterlar genelde arkasında çantası olan, ön rüzgarlığını daha yüksek kullananlar.
Uzun olan. Hı.
Böyle olduğu zaman tabii bu da etkiliyor. Ama bizim asıl noktamız dediğim gibi ara hızlanma, gaz tepkisi.
Bunlar harika bir hal alıyor.
Evet. Benim arkadaşım vardı, o Sercan, bahsettiğimiz videonun başında. Onun da bana söylediği top speed zaten öyle beklentisi yoktu ama torklandı, daha böyle motorun atik olduğunu söylemişti. Ben buraya gelmeden önce Sercan arkadaşımız var arkadaş, ona sordum.
Evet.
Ondan bilgi aldım, hani nasıl bir fark gösterdi, nasıl bir fayda gördüm bu işten diye. Motor dolu dolu geliyor dedi. Hakikaten dediğin gibi oldu İbrahim Usta. Motor gayet böyle atik olmuş onda. Bir de RZ250S'e biz video öncesinde konuştuk arkadaşlar da RZ250S'in RKS olan diye çıkan modelin Zontes'in 250 TE'ye göre biraz daha atik bir motor normalde. Ama Zontes 250 TE biraz daha kasadan, şasi uzunluğundan biraz daha hantal kalabiliyor.
Hantal kalıyor.
Ama bu yavaşlık anlamında değil, biraz daha kıyaslama yaptığımızda o motora göre hantal kalabiliyor. O yazılım aslında o motor aradaki farkı kapatmış oluyor. Bana kalırsa. Öyle mi düşünmeliyim yani?
Öyle düşünmelisin ama RKS'nin RZ'sine de yazılım yapabiliyoruz. İkisine de yaparsak bu sefer aradaki fark yine açılacak.
Evet. Yine açılacak yani. <laughs> O motor 14.000 kilometre kullandım.
Yine açılacak.
Hep bunu söylüyorum. Hakikaten benim Zontes markasından memnuniyetimi dile getiriyorum. Parantez açıyorum RKS değil Zontes markasından. Yani hakikaten çok atik bir motor. Ben ona Dacia Matçı'ya gittim. 2 kilo artçılığı İbrahim Usta hakikaten bana mısın demedi ve tapa gaz gittim yani. Demek ki o zaman bilseydim bunun olduğunu, yazılım alsaydım belki de daha rahat gidecektim.
Çok daha rahat gider. Artçıyla gittiniz değil mi?
Artçıyla gittik.
Evet.
Yani tıka basa doluyduk yani motorla.
En büyük faydayı da orada sağlıyor zaten. Artçıyla yüklüyken uzun yola gittiğinizde rampa çıkışlarında sizi rahatlatıyor. Yani tabii.
Aslında yakıtı da fayda sağlıyor dediğin gibi. Yani bu sonuçta motorun rahatlaması daha yakıtın düzenlemesi anlamına geliyor. Bu da aslında şu an bu yazılıma verdiğim para, atıyorum X rakam, benim yazılımla benden bir şekilde onu terör edecek belki de yakıt maliyetini.
Geçen paylaşımda bulundum. Bilmiyorum, takip edenler görmüştür zaten.
Arkadaşlar Instagram adresini de buraya koyuyorum.
Evet.
Oradan <laughs> takip etmeyi unutmayın, hatırlatalım.
Bundan aylar önce Kasım ayında galiba, yanlış hatırlamıyorsam Kasım ayında Watch SR3 yazılım yaptım. Geçenlerde geldi müşterimiz. Muhabbet ederken abi bujini iridium yapsak mı? İşte bayağı kilometre geçmiş vesaire. Bujiyi söktüm. Bujinin görselini paylaştım, Instagram'da var.
Aa, ben onu gördüm ya sanki.
Yazılımdan sonra 8000 kilometre yapmış buji o. Demek ki yazılım ne kadar iyi yakıt sağlıyor ki kurum bile bağlamamıştı.
Süper. Ya bu da bir aslında parça olarak da yani motorun ömrünü de aslında rahatlatıyor yani.
Yani ya bu tabii. Yani parça benim yaptığım işin ne kadar doğru olduğunu kendisi bize anlattı.
Evet. Ya
8000 kilometrede o kadar kurum bağlamamış, hala gıcır gıcır ya değiştirmedik. İridium buji takmadık. Aynı bujiyi devam ettik.
gerek yok yani. İşte bu da aslında profesyonellikten geliyor İbrahim Usta. Yani yaptığın işi hakikaten doğru yapıyor olmaktan, ne kadar önem verdiğinden, severek yapıyor olmaktan geliyor. Ben hep onu bahsediyorum.
Evet, biraz.
Yani bir işi yapabilirsiniz, bunu maddi beklenti için de yapabilirsiniz ama hem sevdiğiniz için hem fayda sağlamak için de yapabilirsiniz. Benim videoyu, bu YouTube kanalının hikayesi de o aslında. Hep buradaki bu video çekmemizin bugünkü amacı da o. İbrahim Usta ile de konuştuk. Dediğim gibi onun da amacı Gayesi o yönde. Yani bunu insanlara duyurmak, bunun fayda sağladığını bilmek. İbrahim Usta beni davet edip gelip bu videoyu çekelim demedi. Ben kendim İbrahim Usta, ya İbrahim Usta çekelim, İbrahim Usta çekelim diye geldim.
Evet.
Çünkü neden? Benim bir önceki videolarımda da hep söylediğim bir laf var. Ben gerçekten inandığım, samimiyetine insanlara güvendiğim insanlar için, insanlarla ya da ürünlerle, markalarla hep çalışacağım. Onların videosunu çekeceğim ki insanlara gerçekten dokunabilelim, bir fayda sağlayabilelim istedim yani. Onu hedefledim.
Bence iyi ki varsınız bu noktada.
Evet, sizler de öyle.
Çünkü artık durum çok farklı yere geldi. İnsanlar para için birçok şey yapabiliyor.
Evet.
Doğruyu konuşan insanlara çok ihtiyacımız var.
Sizler de öyle.
Ne kadar az izlenseniz de, ne kadar az olsa da hiç bundan yılmayacağız. Bir gün çünkü biz kazanacağız.
Evet, başaracağız.
Buna inanıyorum.
Ben hep şöyle diyorum İbrahim Usta. Balon şişer örneği vermiştim ya. Balon şişiyor, şişiyor, şişiyor ama hızlı patlıyor.
Evet.
Biz diyoruz ki biz ekiyoruz şu an. Biz doğru olanı, gerçek olanı, ondan sonra dürüst olarak devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Bir gün hakikaten ben hep buna inanıyorum. Yani bir gün biz gerçekten kazanacağız. Yani bir yerlere insanları, doğru insanların hayatlarına dokunabileceğiz yani. Ona inanıyorum yani.
İnşallah. İnşallah. Bence o olacak zaten. Ya ben mesela Instagram takipçisi, YouTube takipçisini hiçbir zaman hiçbir yerden beni takip edin diye bir şeyde bulunmadım. Hepsi kanlı, canlı, ya müşterim ya müşterim olacak kişiler. Takipçilerim bu yönde hepsi.
Referans İbrahim Usta, yani en büyük referans yaptığın işçilik, yani burada yaptığın hizmet, verdiğin hizmet.
Tabii tabii.
İnsanlar senin memnun kaldıktan sonra seni başkası öneriyor. Ben de bu şekilde geldim sana. Yani sonuç olarak ben de bir referansım.
Aynen öyle oluyor. Yani o yüzden zaten bu Çin grubuyla bende çok fazla oluyor.
Evet.
Onlarda da iletişim ağı çok iyi. İşte biri bir yerden bir parça aldı, memnun kaldı.
Evet.
Hemen herkes oraya yöneliyor. Biri bir yerden mutsuz oldu. Herkes bir anda oraya mutsuz.
Herkes mutsuz oldu.
Yok buraya gidilmez falan diyor.
Ön yargı oluşuyor.
Aynen öyle.
Ama ben takip ediyorum Zontes Fan Kulübü'ne yine selam söyleyeyim buradan. Hafta sonu etkinliği arkadaşlar var. Zontesçi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bu video yayınlanır mı bilmiyorum ama yayınlamaya çalışacağım yarını. Yani siz gördüğünüzde Cuma günüydü bu çekilen, Cumartesi görmüş olacaksınız inşallah.
İnşallah.
İbrahim Usta dediğimiz gibi yani dediğin olay çok doğru. Çinli motorlar daha çok böyle gruplaşma halinde, daha çok birbirine paylaşım halinde. Diğer markalarda Japon ve Alman, ben GS kulübündeyim ama hiç kimsenin birbirine samimiyeti yok, bir şey paylaşım yok. Herkes nereye gidelim, bu gözleme yiyelim muhabbetine döndü. Şile gidip gözleme yiyoruz diyorlar ya GS'ciler. Böyle bir reels dolaşıyor. Bizim mantık da onun gibi ama Çin motorlarında acayip bir şey var. Tutum, bir birleşme var.
Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Biraz böyle konunun dışı. 2014'te Yamaha MT'yi Türkiye'ye getirdiği zaman ben Beşiktaş'ta trafikte arabada beklerken sesine hayran olup aldım motorlardan. Sonra bir grubumuz oldu. O grup içerisinde herkes o dönemde, sene 2014'te Motosiklet ve motosikletle sürüş üzerine çok ortak paydamız vardı. Şimdilerde bakıyorum bu yok.
Yok.
Şimdilerde herkes daha bireysel, işte bir gözleme yeme gibi.
Ya bir şey yok ya, arkadaşlık, dostluk ortamı eskisi gibi yok sanırım ya.
Ama
Biraz o azaldı gibi geldi.
evet, Zontes Fan Club'da da şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten onlar da bu arada son gördüğüm gruplarda çok başarılı gruplar.
Evet ya, onlara görmesin.
Buradan da gerçekten başkanlara hiç bozulmadan ellerine emeklerine sağlık.
Selamlar. Sağ olsunlar. Güzel etkinlikler yapıyorlar.
Güzel etkinlikler yapıyorlar, bir aradalar, gerçekten etkinler.
Evet.
Bozulmadan çok daha büyürler inşallah.
İnşallah. İnşallah bu önemli. Bir de şunu da ben hep söylüyorum. Çinli motor artık piyasada var.
Var.
Yani bazı markalar piyasaya gerçekten iyi motorlar getirmeye başladı. Zontes gibi. Voge'un bazı modelleri gibi. CF motorunda çok adı çıkıyor ama bazı modelleri hakikaten çok satıyor. Ondan belki de bu kadar piyasada olduğu için sorunlar yaşanıyor ama ben Zontes her zaman kalbimde, yüreğimde ayrı tutacağım. Onu kullandığım, bildiğim için biliyorum. CF Moto ve Voge hiç kullanmadım. Çevrede gördüğüm için söylüyorum. Ama hakikaten bir piyasada artık payları var onların da. Kaliteli motorlar üretmeye başladılar.
Tabii.
Eskisi zaman yani çok 15 sene önce ben bir tane scooter almıştım Çinli. O zaman bir furya gelmişti böyle piyasaya. Scooterlar 125, 150 falan. O zaman ne parça vardı ne bir şey vardı. İnsanlar bisiklet alır gibi motosiklet aldı. O zamanki motosikletlerle şimdi motosikletler çok teknoloji olarak çok farklı yani.
Tabii.
Yani kalite olarak da çok farklı. Alan insanlar da motoruna iyi şeyler yapmak istiyor. Aslında bu da yazılım aslında onlardan biri. İnsanlar önemsemiyordu başında Çinli motora yapılacak işlemleri.
Evet.
Ama sen aslında bunu da kırmış oldun bir nebze. Yani niye olmasın, bak bu motor da iyi, buna da yazılım yapılır. Ne kadar fark ettiğini biz görüyoruz, insanlardan duyuyoruz yani. Peki RZ250S'e yaptın daha önce.
Evet.
Yani Zontes'i motoruna ne kadar bir güç artışı oldu İbrahim Usta? Ne kadar fark etti yani?
Şimdi bu konu aslında çok sorulan bir konu. Bunu şöyle açayım.
Hı hı.
Ben yazılım yaparken yaptığım yazılım üzerinden bazı verilerim var.
Hı hı.
%12, %11, %13 artış sağlıyorum diye bir hesaplamam var.
Hı hı.
Bunun aslında tekere verdiğimizi ölçmemiz lazım.
Hı hı.
Bunu da dyno ile ölçeriz. Benim ne yazık ki bir dyno cihazım yok.
Hı.
Bu dyno cihazına harcayacağım parayı kendimi geliştirmek için başka yerlere harcıyorum.
Buraya yatırım yapıyorsun.
Evet, cihazlarıma cihaz ekliyorum.
Hı hı.
Daha fazla, daha nasıl verimli olurum onu koşturuyorum. 250 cc motoru da dyno'ya çıkartmak işin açıkçası çok akıllıca, mantıklıca gelmiyor bana.
Gel.
Çünkü alacağımız beygir 2 beygir, 3 beygir, 3,5 beygir gibi. Bu biraz da işin zaten şov kısmı oluyor.
Butik kısmı, evet.
Evet, ben böyle bir şey yaptığım zaman çok daha fazla talep göreceğimdir. Reklamlarım çok daha fazla izlenecektir. Çünkü orada bir sürat var, bir ivmelenme var vesaire var.
Hı hı.
Ama genel itibariyle yaptığım yazılımlarda %10 ile %15 arası, işte içinde performans filtre, buji gibi ne gibi dokunuşlar yaptıysak bu tarz oranlarda güç artışı sağlıyor.
Süper. O zaman dostlar şöyle yapalım. Birazdan bir motor gelme ihtimali var. Gelmezse direkt ben yine İbrahim Usta ile kapanışı yaparız. Ama gelirse orada en azından süreç nasıl işliyor kısmını da biraz göstermiş oluruz.
Evet.
Şimdilik ara verelim. Yine o kısmında görüşürüz tekrardan. Dostlar şimdi Yunus arkadaşımızın Zontes 250 TS'si geldi. Hemen İbrahim ustamızın yanına gidelim.
Yazılımı okuyacağız.
Hı hı.
Onun için zaten cihaz bize modeller arasında geçişi sağlıyor.
Süper. Buradan seçip.
Buradan seçip ilk önce okuyoruz. Dosyasını okuyacağız. Sonra dosyasını yapacağız.
Hı.
Her motora bu işlemi yapıyorum. Yani bir öncekinin dosyasını gelip buna entegre etmiyoruz. O doğru bir işlem değil. İşlemin doğrusu böyle. Şu anda okumaya geçti. Bundan sonrasını bekleyeceğiz.
Süper. Bekleyeceğiz. Tamamdır. İşte.
Dosyayı hazırladık. Cihazımızı attık. Cihazdan motora yazacağız.
Hı hı. Her marka modelin aslında orada ismi yer alıyor. Modeli yer alıyor. O çok güzel bir şey yani.
Tabii tabii. Buradaki önemli olan motor beyninin ne olduğu. Ona göre protokolleri var.
Hı hı.
Mesela bu motorda iki tane beyin çıkıyor. O iki beyin arasında herhangi biri olabilir diyor.
Sen oradan uygun olanı seçiyorsun.
Tabii.
Şu an aslında işlemi yapıyorsun artık değil mi İbrahim Usta?
Şu anda yazma işlemine geçeceğiz. Yazmayı onaylıyor musunuz diyor.
Hı hı.
Okey diyoruz.
Kontağı tekrar kapat.
Evet, bu işlemimiz böyle. Aç kapa. Şu anda aslında beynin şifresini kırıyor.
Aa, anladım. Önemli olan herhalde öncesindeki hazırlıkları falan, o senin arka planda yürüttüğün meslek sırrı olan <laughs> işin ustalık tarafı.
Evet. Aynen. O taraf.
Süper. Bu ses ondan dolayı mı geliyor? İşlem yaptığı için.
Beyni, evet, o ses aslında şu demek. Ateşleme sesi geldi.
Hı
Yazarken beyni aslında içindeki bütün her şeyi format atıyoruz. Format attığımız zaman ateşleme kesiliyor. Ateşleme yok.
hı.
O format halinde kalırsa beynin göçmüş dediğimiz olay oluyor. Yani beyin üzerinde hiçbir şey olmadığı için ateşleme sesi gelmiyor.
Hı.
Tekrardan o ses geldiği zaman beyni yazdım, tamam hazır diyor. Mesela şimdi bitti.
Aslında süreç bitti mi şu an?
Şu anda bitti.
Şimdi teste.
Şu anda teste yollayacağız müşteriye.
Evet, süper.
Bismillah diyoruz, bakıyoruz. 8000'de kalabilir. 8000'de kalabilir.
Sen beni böyle söylemedin mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ne yapabilirsen yap diye gelmedi mi?
Ne? <laughs> Ne yapabilirsen yap dedin.
8000'e kadar gidiyor.
Ne kırarsak kıralım edelim edelim demedi mi?
Aynen. Ustam da affetmedi.
Yok sen burada dur.
Yasin, samimi test sonucunu bekliyoruz.
Vallahi yani 8000'den daha fazlası çıkmazdı yani.
Süper. O zaman bir test edip gel. Tekrar bir fikrini alalım senin de. Söyle abi.
Bak hani ilk defa ben geldim. Abimle ilk defa tanıştım. Bende daha önceden Forza 250 vardı. Forza'ya ben baga taktım. Baga takınca performans arttı. Hani top speed düştü. Baga takmaya falan gerek yok. Bu zaten baganın şeyini şey yapıyor ya.
Nasıl bence?
Ama şimdi baga taktığın zaman top speed düşüyor. Yani 120'lerde 130 25'lerde kalıyordu. Bu büyük ihtimal yani 140-150'leri zorlar yani. Zaten benim Forza'yı satmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi 140 130'da kalıyordu.
Zorlar değil mi? Şu an fark ettin sanırım giderken değil mi?
Direkt fark ettim zaten.
Direkt fark ettin.
Ben gazı koyduğum zaman zaten anladım yani.
Değil mi? Anlaşılıyor.
Yani o direkt anladım yani.
Ya burada aslında baga değiştirmekten daha sağlıklı değil mi İbrahim Hocam ya?
Şöyle, varyatörde yapılan değişikliklerin önüne geçiyoruz. Aslında varyatörde sadece bagayla değil de işte varyatör debriyajı vesaireyle kayışı falan değiştiriyorlar.
Tabii.
30-40 bin liralık bir rakamlara da tekabül ediyor. Bunu yazılımda sağlıyoruz. Ondan yana sıkıntı yok. Ama burada en önemli şey şu. Ben araya hiç girmedim. Siz şimdi kendi motorunuzu bilen bir sürücüsünüz.
Yani ben direkt gazda hissettim zaten.
Hissettiniz. Ben de zaten videodan sonra hemen söyledim Tuna'ya. Dedim ki bak motorunu çok iyi biliyor. Anında gaz tepkisinden anladı ne olduğunu. Ben çünkü ne yaptığımı biliyorum.
Yani.
Sizin ne yaptığını anlamanızı bekliyorum. O yüzden başta parayı hemen almıyorum. İşte işlem bitince alıyorum gibi. Bunlara çok dikkat ediyorum. Ama benim karşılaştığım sorunlar şunlar mesela. Bir tanesi de bu. İşte 300 kilometre yazılımsız bir Zontes'te kalktım. O beni geçti. Şimdi sizin varyatörünüzle, bujinizle, içindeki yakıtla o motorun yakıtı aynı olmayabiliyor.
Ağırlık mesela önemli.
Ağırlık farklı olabiliyor.
Ha.
Her şey aynı olsa da
Kayış gevşemiş olabilir.
Yani.
siz kullandığınız için bazı parçalarınız aşınmış oluyor. O yüzden şimdi 300 kilometre ya da 200 kilometre ya da yeni bir yazılımsızla bunu kıyaslarsanız bu doğru bir kıyaslama olmaz tabii.
Yani.
Biz motoru kendi içerisinde kıyaslamamız lazım. Siz kıyasladınız, kendiniz söylediniz farkı.
Yok direkt fark etmiş zaten ki ben bir de özellikle rodaj bakımı bitsin. Ondan sonra şu an benim motor 1300'lerde var, 1300 kilometrelerde falan.
Evet, daha yeni motor.
Ben rodaj bakımını bilerek şimdi herkes dedi ki bana rodajdan sonra biraz daha açılır dediler. Şöyle dediler, böyle dediler. Ben pek fazla bir fark görmedim yani rodajı yaptıktan sonra. Yine aynı eskisiyle hemen hemen aynıydı. Sanki biraz daha akışkan oldu motor. Ama ben şimdi bu yazılımı yaptıktan sonra ben Forza 250'imde baga yaptırmış hissini aldım. Çünkü Forza 250'ye baga taktığımda ne hissettiysem şu an bu yazılımda bunu hissettim.
Şu anda her şey var gibi.
Yani ben belki hani bir ileride bir baga buna takarsam artık bu çıldırır mı ne olur bilmiyorum yani.
Memnun kalacaksın gibi. İşte onu artık sen karar vereceksin. O sende. O benlik değil. Benim için buraya kadar.
Evet dostlar, yani sonucu canlı gördünüz. Burada hiçbir şekilde kurgu yapmadık, bir şey yapmadık.
Onları da göster. Ben buraya sadece direkt.
Aynen. Yavuz bir selam verir misin kameraya? Kameraya selam ver.
Merhaba
Zontes fan'a selamlar olsun de. De.
Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun. De güle güle kullan.
Demeyecek, utandı. <laughs> Yani onun için görmüş oldunuz. Durum böyle. Bir kapanış yaparız yine biz İbrahim Hoca'yla. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Dostlar, yine bir kapanış yaparız İbrahim Usta'yla. Ama gerçekten benim için de, İbrahim Usta için de öyledir. Ya da Yasin arkadaşım da, yani burada tanıştık, o da izleyecektir. Gayet bir faydalı video olduğunu düşünüyorum. Çoğu insan için de.
10.000'e kesinlikle çıkmıyordu. 8.000'de kalıyordu yani devir.
Evet yani.
Yani bu 8.000 devirde kalırdı. 10.000'e çıkmazdı.
Yani onun için canlı hani görmüş olduk süreci. Sonrasında yine görüşürüz kapanışta. İbrahim Ustam, çok güzel bir gün geçirdik vallahi seninle. Ben bayağıdır buradayım.
Eyvallah.
Hakikaten faydalı oldu. Söylediklerinin hepsinin ispatını da biraz önce arkadaşımızın motoruyla da görmüş olduk yani.
Evet.
Ama hakikaten gerçekten çok güzel bir içerik oldu. Çok faydalı bir içerik oldu insanlara. Bugün için bana vakit ayırdığın için teşekkür ediyorum. Yoğunlukla bana vakit ayırdın.
Ben teşekkür ediyorum.
Memnun kaldım yani gördüklerimden, gerçekten söylediklerini, anlattıklarına birebir şahit olmak da beni çok mutlu etti. Arkadaşlar, günün sonuna gelmiş olduk. Videoyu tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Buradan da tekrardan İbrahim Usta'ya teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum size.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.